Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün balıkları gösterecek. Onlara bütün balıklar bak görüyor musun? Bu da gözü. Güzel balıklar işte. Gözünü görüyor musun? Kocaman. Gımıtlarını bir de bana bakıyor. <laughs> Tamam. Şimdi niye kaçıyor ki? Tamam. Güzel. Bu da güzel. Bir şey de yok. Hadi. Şuraya koyarsam böyle yaparsam ne oluyor?
Evet ve üzerinde de birkaç kutu biber gazı. Sadece büyük harflerle yazamıyorsun.
Balık böyle duruyor.
Kontrol Shift'e basman lazım. Zaman alıyor.
Şimdi öteki tarafa bir göster. Ay, ah.
Hırvatistan.
Çok zor.
O kadarını nereye
Çok zor, çok zor, çok zor, çok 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 çok.
Ve bahçe yazmıyor. Bizi araba lazım.
Hay çocuklar.
Ve bagajda gitme.
Ah. İşte şu ikincisi ama görünmüyor. Görünteyim. Al şu balık. Görüyor musun? Ay. Tamam.
Kimsin sen?
Hadi şimdi
Onu bana ver.
öteki tarafı bir göstereyim.
Önden buyur istersen.
Küçük balık bir tane. Ama dört tane. Dört tanesi ölmüş de ben bilmiyorum. Küçük balık işte. Sonuncu balık nerede? He. Şimdi görüyorum, öteki balık da saklandı. İşte böyle bir balık. Öteki, öteki balık şurada saklandı. İşte en sevdiğim balık uzun. En sevdiğim balık işte bu. Güzel mi? Ben diyorum bu balıkları. Bak. Bak, like atmak istiyorsan atın ama bu da güzel balık. Sevmiyor musun? Seviyor musun? Like atın bir kere. Hadi görüşürüz.